Günaydın, yepyeni bir günden günaydın. Annem gel annem. Gel günaydın diyelim. Gel. Gel aşkım. Günaydın.
Mama.
Mama vereceğim annem, yapıyorum aşkım. Onları yemezsin ama da. Kahvaltı yapmadık.
Bu.
Günaydın. Günaydın der misin? Yepyeni bir günden günaydın. Umarım gününüz çok güzel geçer. Güneş olduğuna göre bizim gün güzel geçer. Böyle, evet anneciğim ben olsun.
Boye. Mama.
Birazdan birazdan. Onları yemezsin daha, hayır. Böyle güneş olunca havada benim modum bir yükseliyor. Bir enerjim geliyor. Ana, dün akşam o kadar çok yemek yedik ki, daha doğrusu abarttık ki hamur işlerini. Bugün canım ekmek dahi görmek istemiyor. O yüzden granola yapacağım. Kendime granola yapayım. Derine yine yumurta haşlarım. Ekmek kızartayım ona. Yağlı ekmek. Yanına zeytin. Elma. Yine. Elmaya bayılıyor. Yerse bir de peynir. Bu ara evde düzen işlerine deli gibi kafayı takmış durumdayım. En son buzdolabından sonra yatak odasına daldım. Bugün niyetim deterjanları düzenlemek. Benim banyom küçük. Ondan bahsedeceğim. O yüzden benim eşyalarımın yarısı şeyde, yani deterjanlarım çoğu hatta balkonda. Balkona dolap yaptırmıştık. Dolabın altında. Birazı işte havluydu, işte duş için olanlar banyoda. İnşallah banyo değişirse, banyo dolabım büyürse birazını da tekrar oraya alırım. Bunların hepsini anlatırım daha doğrusu. O zaman önce bir karnımızı doyuralım, bir ayılalım. Sonra işlere koyuluruz. Ya da acaba şimdi böyle dün çok abarttım ya, böyle yeşillikli, gene böyle yumurtalı bir kahvaltı mı yapsam bu granola yerine? Şimdi ben bunu yapacağım ama bir saat sonra gene acıkırım ben. Ben biliyorum kendimi. Bu yetmez bana. Ben öğlene gene yemek yerim. O zaman ben kendime yumurtalı ekmek yapayım. Yanına da böyle maydanozdur, rokadır, yeşillik koyayım. Domates, zeytin, peynir öyle yiyeyim. En azından daha uzun süre tok tutsun. Şimdi bu beni tutmayacak ki, ben biliyorum kendimi. Öyle yapayım ben.
Kahvaltılar hazır. O zaman bize afiyet olsun. Şunu kapatayım ki Derin uyanırsa duyarım herhalde. Kahvaltıdan sonra dedim ki önce şunları düzelteyim. Ondan sonra işte öğle uykusuna kadar dedim. Ben de rahat olurum dedim. Ama benden önce buraya girmeye kalktı. O yüzden uyumasını bekledim. Şimdi benim banyo küçük, yani bu kadar. Şurada bir duşakabin var. Burada bir klozet var. Bitti. En sevmediğim şey banyolarda neydi onun adı? Bulaşık makinesinin olmaması. Nefret ederim e, mutfakta olmasından. Benimki de mutfakta. Şimdi burası değişecek. Yani şöyle Yani inşallah <laughs> değişecek. altı senedir inşallah değişecek. Bizim e, evimiz dubleks diye geçiyor. Yani e, ama dubleks değil. Yani şöyle, buranın müteahhiti yaparken artık parası mı yetmedi? Neler oldu bilmiyorum. Burayı normal daire olarak yapmış. Bir yer daha var alt tarafımızda. Orası da aynı böyle bu e, ev gibi ama evin duvarlarının olmadığını düşünün. Orayı biz depo olarak kullanıyoruz ki orada daha biz geldiğimizde inşaat malzemeleri falan vardı. Biz onları hepsini işte temizlettik. İşte aşağıda eşimin malzemeleri, yağlar, her, her şey orada. Kapısı falan da ayrı. Normalde bu evin planına göre, bu arada ışık için kusura bakmayın, evet çok yetersiz ama başka yapacak hiçbir şeyim yok. Bugünlük böyle burayı idare edeceğiz. Şu ayakkabıların olduğu yerden, yani çamaşır odasının, namı değer eşimin odasının olduğu yerden aşağıya merdiven iniyormuş. Evin planında. Yani böyle şey dönen merdiven. Ve o merdivenin alt tarafı bir de bu işte oda yokmuş. Orası sırf böyle dolapmış. Keşke müteahhit amcacığım onu yapabilseydin. Bana çok büyük bir iyilik yapmış olurdun. Ama yapmamış, artık paramı yetmedi. Şimdi biz de aşağıyı düzeltip oraya böyle iki artı bir tarzı bir daire yapacağız. Yine işte orada mutfağı olacak. Hatta evin planı hazır şu an. İşte bir tek malzemeleri bekliyoruz. İşte hesap kitap bir, bir tek o kısımları kaldı. Yani inşallah artık olur. Bir de alt taraf olmadığı için kışın aşırı derecede yerden soğuk geliyor. Yani aşağıya yalıtım da yapılması gerekiyor. O da olacak ki derin olduğu için, sürekli derin yerlerde yattığı için aşağıya artık bir bakım onarım şart. O zaman şimdi aşağıya da onlar olunca tabii bütün bu giderler, şeyleri, yerleri hepsi hazır. Bizim bu komple şu bu duşakabin ve klozet hepsi aşağıya inecek. Buraya yeni alacağım. Yeni alınca bunu büyüteceğim. Çünkü buranın ölçüsünü falan aldırdım ben. Biraz daha böyle ebat olarak büyük olacak ve e, şuraları göz olacak. Ben buraya bu lavabodan dolayı hiçbir şey oldu ya. Elime bir üfledi gibi sanki, tövbe yarabbim. Çarpılmam inşallah <laughs> burada böyle oturdum ama. Buraya böyle sepet koydum. İşte sepetin içinde bakım malzemeleri, diş fırçaları, macunlar, ıvır zıvırlar var. İstiyorum ki biraz daha böyle şu küçük olsun. Yan tarafı böyle onlara koyabileceğim bir yer olsun. Çünkü zaten elimizi yüzümüzü yıkarken de onlara sıçrıyor. Benim hiç sevmediğim bir şey o. İşte şu şeyler hiç yetmiyor. Bu aynanın yanındaki raflar, yani şu kadarcık bir raf buraya ne koyabiliriz? Zaten diş fırçası falan da sığmıyor oraya. O yüzden biz de ben evlendiğimde oraya şey yaptırdım. Dolap yaptırdım şey balkona. Benim deterjanlarımın ki çalışma, aman ne çalışması ya, bulaşık makinesi de mutfakta olduğu için bütün deterjanlarım orada. Çamaşır ve bulaşıkla ilgili olanlar.
Burada böyle daha çok işte banyo temizleyiciler, işte duş jelleri, ıvır zıvır stoklar burada, havlularım burada ama çok karışıyor her şey. Yani burada lazım olan kullandığım oraya lazım olabiliyor. Oradakini buraya getiriyoruz. Yeni aldım, bir de biz stokçuyuz. Yani aldığımız şeyleri böyle beş litre beş litre alıyoruz. Böyle birkaç tane falan alıyoruz her gittiğimiz yerden. Öyle olunca yer gerçekten kalmıyor. Yani hepsi böyle üst üste biniyor. Birazcık buraları düzelteyim, hafifleteyim. Bir de şimdi alışverişe gideceğiz. Neyim eksik, neyim var, kaç tane neyden var? Hiçbir şey bilmiyorum. O yüzden inşallah düzeltebiliriz. Ya şöyle göstereyim ya. Şurada da var. Bakın. Yetmeyeni de buraya koydum. Gerçekten burayı nasıl düzelteceğim? Şu borudan nefret ediyorum. Şu dolaptan nefret ediyorum. Ne kadar kahverengiyle ilgili sevmediğim şey varsa sağ olsun müteahhit amcam hepsini bu evde kullanmış. Gerçekten çok. Her yer kahverengi. Banyoyla mutfağın her yeri kahverengi. Aşağıya bembeyaz yaptırmayı planlıyorum. Bembeyaz. Yani olursa. O zaman ben bunların hepsini önce çıkarayım. Ona göre. Bak şimdi bak. Bundan iki tane var. Ne yapacağım ya ben bu iki taneyi ne yapacağım? Biri bitsin ondan sonra aldım. Cif yani. Bir de ben cif kullanmam ki. Kesin bunlar şeydir. <laughs> Kasa arkası üründü bunlar kesin. O yüzden alındı. Yoksa ben zaten cif, ben cif sevmem ki. Şimdi bu alınmış belli, stoklanmış bu. İçinden alınmış. <laughs> Böyle koyulmuş. Bu benim değil. Bu eşimin şampuanı. Çıkaralım. Şunu şuraya koyalım. Bunun hakkında hiçbir <laughs> fikrim yok. Bu ovma bezi ama şu. Ha, bir ara bizde balık vardı. Ben bununla balığı yakalıyordum <laughs> içinde. Çünkü neden? Çünkü bundan seksen tane böyle kutuyla var. Hiçbir kullanılmıyor. Sarımsaklı şampuan. Sarımsaklı. Neyli bu? Dereotlu. Açılmamış bile. Bunu boşaltalım. Ama onun içinde de var. Şöyle bir ayıralım. Cam sil. Şuna hastayım. Bakın bak, bak bir tane daha şampuan. Biz bunları niye aldık acaba bu kadar? Bunun içinde ne var? Pamuk. Ne varmış bunun içinde? Dur. Bu pamuk kendinden geçmiş. Ya eşim hiçbir şeyi atmıyor. Dursun dursun diyor, lazım olur diyor. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Zaten bozulmuş bunlar. Ne yapacağız biz bunları? At bunu ya. Zaten bozuk olmasa çıkarmazdık yerinden. Şimdi şunu şuraya bir koyalım. Bak şimdi bak. Bunda ne var? Bir tane daha bez. Bak baba bak. Bu kadar teli ne yapacağım ben? Kesin bunlar <laughs> annemin işi.
Bir tane daha bez. Bunu atayım artık ben ya. Ve hortum. Bak. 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 Biz bunu neden saklıyoruz? Çünkü maazallah stoklarda kalmaz. Biter. Gidemeyiz. Gene iş görür bu. Allah aşkına zaten kırık ya. Ne yapacağız? At paslanmış gitmiş ya. Ben bezleri yine burada biriktireyim. Bu bir tanesi kalsın. Şeyleri de buna koyayım. Öbür... Öf. Ay böyle çok havasız geldi bana. Bayılacağım şimdi. Mutfaktaki dolapta şey var. Yani balkondaki dolapta temizlik bezleri. Onu bunun içine koyayım. Bunu bir ayırayım şuraya. Lif. Lifi de buraya koyalım. Temiz lif çünkü. Aa, bunu takayım, değiştireyim bunu. Klozet şeyi. Bak bir tane daha tel çıktı. Sonra ben yerleşmem tabii. Nasıl yerleşeyim ben bu kadar şey? Bu ne? Bu da şampuan. Bu şampuan. Şunları şöyle yan yana koy, değil mi? Geliyor. bir, iki, üç, dört tane adaptör var. Bir tane ne bu? Tıraş makinesi var. Bir de bu var. Bunu da bunun içine koyalım. Ararsa bak orada bir tane daha var. Bak şimdi bak bak. E bu olmuyor, sığmıyor. Çıkarayım bari bunu bunun içinden ben. Daha kutulu, bir de kutulu. Kaç tane var biliyor musunuz? Böyle jilet şeyi. Bir. Onun içinde var mı bilmiyorum. iki, üç, dört tane var. Bak şimdi. Bu ne? Ana. Yüzey temizleyicisi. Ben buna hiç bakmamışım. Şu şurada dursun. Bak şimdi bunun için bir atmıyoruz bunları. Atmıyoruz. Bak yok işte. At bunu, ne yapacağız biz bunu ya? Ne yapacağız yani on tane şeyi? Ay. Dökülmedin inşallah. Bu ağır kokuyor. Klozetin tabanına dökülüyorsun. Gerçekten bembeyaz yapıyor. Aa, ben buna balığın suyunu şey yapıyordum bu da. Ben bunları artık balığımız yok. Alır mıyız? Alırız herhalde bir tane. Aa, çek çek çıktı. Ben bunu nerede çok aradım. Bir şeyde çok lazım oldu bana bu. Bunu koyamadık. Sen bir çık. Şimdi bak şimdi bak. Burada bir tane sıvı sabun. Burada bir tane daha sıvı sabun. Yüzey temizleyici. Cif. Gerçekten bu ciften nefret ettim. Ve bundan kaç tane var bilmiyorum. Şimdi bakacağız. Bunu buraya koyalım. Bu da burada lazım oluyor çünkü. Yüzey temizleyicisini koyalım. Ama bak sığmıyor işte, bak sığmıyor bak bak. İki tane şey aldı bitti. Ne yapacağım şimdi ben?
Şöyle sıkışır herhalde. Yan çevireyim. Belki onu olur. Ha, tamam, milim yer açıldı. Çok güzel oldu. Oldu. Allah'ım inşallah bir an önce şu aşağısı hallolur. Bunlar da gider. Çok sinirim bozuyor. Bak bunlar hep böyle yamuk yamuk duracak. Acaba hepsini bunun içine mi koysaydım? Almaz ki. Böyle daha bir derli toplu oldu. En azından şunun içi düzenli oldu. Şuraları düzenli oldu. Çok sıkış tepişti. Çünkü kol... Derin mi ağlıyor? Uyanmasın ne olur ya. En azından daha sıkış tepişti. Şimdi daha bir ferah oldu. En azından kullanmadıklarımı kaldırırım. Şimdi burası tamam, bitti o. Kapatalım bakalım. Çok kapanmıyor. Çok çok şey yapmamak <laughs> lazım. Değişince göstereceğim ben bunları buraya. Şimdi balkona gidelim. Şimdi balkona dediğim dolap bu. Biz buraya böyle evlenirken dolap yaptırdık. Şurada benim deterjanlarım var. Burada erzaklar var. Burada da işte plastik ıvır zıvırlar, ilaçlar falan var. Sen bir kapanma Allah aşkına, bir dur ya. Bir de sen çıkma. Bir dur ya. Dediğim yer burası. Burası o kadar karışık. Şurada nargile var. Burada dediğim gibi bir sürü stoklu şeyler var. beş kiloluk. Onun arkasında iki üç tane daha beşlik bir şey var. Ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Zaten kış olduğu için balkonda oturmuyoruz. Balkona çıkamıyoruz. Anca işte gelen misafirler çıkarsa çıkıyor. Ben bir yandan bunları boşaltayım, bir yandan konuşayım. Banyonun yanında küçük tuvalet var. Orayı şu an biz kapattık. Ardiye olarak kullanıyoruz. Bunu yumuşatıcı. Ardiye olarak kullanıyoruz. Orayı ben gelen ustayla konuştum. Orayı da kapatıp bu çamaşır makinesini oraya götüreceğiz. Abi oranın üstüne böyle bana şey L olarak ya da işte birkaç tane raf yapacak. Bu çamaşırla ilgili olanları da oraya götürürsem çok güzel olur. Şimdi ben böyle söylüyorum da acaba bunlar ne zaman gerçekleşecek çok merak ediyorum. Çünkü altı senedir her sene niyet edip her sene bir şey çıkıyor ve biz vazgeçiyoruz. Bak hep full bunlar dolu. Bu az kalmış şurada. Dik.
Ne? Piril. beş litre. Kaç litre bu? dört kilo piril. dört kilo piril. Aa, bunun için işte balığımız bunun içindeydi. Öldü yavrum. Bunun için şu deterjanları koyarım. Yumuşatıcı. Bu da yumuşatıcı. Bu da yumuşatıcı. Bu şey, ben bunu halılara ovuyordum. Yanlış alınan bir çamaşır suyu. Olmazsa olmaz Arap suyu. Arap suyu ne be? Arap sabunu. altı tane köy sabunu. Yok artık ya. Üçüncü şişe piril çıkıyor. dört kilo ve bu da dolu. Hah. Bu bitti bitecek artık, bunu atalım ya. <laughs> Aa, ben bunu bitti zannediyordum. Bitmemiş bu. Diyelim yemek yaptınız. Her yere işte domestosladınız. O koku sizi rahatsız ederse bunu her yere sıkıyorsunuz. Bir sildiğinizde neyli kokuyormuş bu? Yasemin vanilya. Çok güzel kokuyor. Ben bunu bitireyim, dur kullanayım ben bunu. Bir tane daha banyo. Bu da banyo. Aa, parlatıcı. Parlatıcı azalmıştı zaten. Gene cif çıktı. Dolu asperox. Aa, gene parlatıcı çıktı. Şu çok güzel bir şey. Bunu da böyle yapıp buradan çekiyorsunuz. Ben bunu eşime vereyim de arabasına götürsün bari. Şu en çok dolu olanlardan başlayalım. Piriliniz biterse haber verin bana. Ne çektim ya? Bir brokoliden bir pirilden. En azından az önceki dağınıklık. O zaman süpürgede görüşürüz. Hazır Derin uyuyorken şu odada ben de buraları bir toplayayım.
Çoğu şey toplandı. Yani en azından orayı topladık. Yerdekileri topladık. Şimdi bir süpürge yaparız. Sonra gene oraya onun köşesini yaparız. Oynasın. Oyuncakların yarısını, özellikle arabaları odasına götürdüm ki odasında dursun. Odasında oynasın. Şimdi o uyansın. Bir süpürge kaldı. Süpürgeyi de yaptık mı işlem tamam. Ben ne yapayım? Oturayım o zaman ben şimdi. Bir işim kalmadı. O Derin'in yemeği de oldu. Uyandı benimki. Şimdi, şimdi gelelim. Süpürge sesine bak. Günaydın. <laughs> Bu tip ne kız?
I
Annem. Günaydın. Günaydın aşkım. Uykunu aldı mı? Dur şunu kapatalım bir. Bir dakika şunu kapatalım. Günaydın. Böcek. Aşk bebeğim. Annem. Ne oldu?
A M B
Ay düştün mü? Derin. Ne oldu?
D C
Sezin mi?
D
Ne gördün rüyanda? Anlat bakalım anne.
Anne Baba
Annem. Aşkım söyle. Söyle aşkım. Emziğini verir misin artık bana? E, yap. E.
Budu
Su, su mu? Ne istiyorsun?
Ade
Ver annem. Tamam ben koyarım oraya. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ya böcek.
N
Hadi gel kalkalım. Hadi gel süpürge yapalım. Sonra mama yiyelim.
F
Vuvu yapalım sonra mama yiyelim. Olur mu?
F
Evet öyle yapacağız anne.
E.
Hadi gel. Gel.
Onu sokma. Gel aşkım buraya gel. Yapma onu. Yapma. Tamam, orada dur. Orada dur. Süpürgemizi de yaptığımıza göre artık gerçekten dinlenme vaktimiz gelmiş demektir. Birazcık oyun oynayalım. Yemekler, yemekler değil. Yemek hazır. Derinin yemeği hazır. Birazdan o da yemeğini yesin. Oyun oynayalım. Sonra da bir kahve içip artık günü bitirelim. Hadi gel birlikte veda edelim anneciğim. Olur mu? Birlikte kapatalım.
Baba.
Evet, baban gelecek. Gel birlikte kapatalım. Sen, ben, bir de bu. Gel.
Mama.
Mama. Tamam, teşekkür ederim.
<laughs> Dur. Ay dur şunu şuraya koyalım. Bir dakika yerleştirdik. Şuraya bay bay yapar mısın? Bay bay yapar mısın? Göremiyoruz değil mi? Haklısın. O zaman buraya kadar izlediyseniz, ortak olduysanız çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda umarım görüşebiliriz. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yüzünüzden gülecekler eksik olmasın inşallah. Beğendiyseniz beğeni tıklarsanız çok seviniriz. Abone değilseniz abone olursanız çok seviniriz. Dur anneciğim bak <laughs> unuttum ne diyeceğimi unuttum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Dur bir kaldı.